مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Soru ve cevap hattımıza gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Soru şu şekilde. Hocam, ağızla niyet, namaz için niyet getirmek caiz midir? Yani bu meşru mudur? Bu şekilde yapmadığımız zaman namazımız kabul olmaz mı? Bakıyoruz işte annemiz, babamız, çevremize bakıyoruz. İnsanlar namaza başlamadan ya da namaza başlarken işte sesli bir şekilde adam diyor ki işte niyet ettim 4 rekat öğle namazını farzını kılmaya gibi kardeşlerim, işte yüzümü kıbleye döndüm. Bunlar gibi lafızlar kullanıyorlar. Bunlar meşru mudur? Bu şekilde yapılması gerekiyor mu? Kardeşlerim, daha önceki derslerimizde de söylemiş olduğumuz gibi ibadetler tevkifidir. Yani naslan sabitlenmiştir. Bir ibadetin, yani bir şeyin ibadet olup olmadığını, o ibadetin nasıl yapılması gerektiğini Allah Azze ve Celle peygamberine, peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere bildirmiştir. Bunu yaşamıştır, bize göstermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaptıysa biz de o şekilde yapmamız lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmadığı şekilde bir ibadeti yerine getirmek aynı zamanda o ibadetin kabul olmamasına, ifsad olmasına sebebiyet verebilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz için diyor ki salli kema ra'aytumuni usalli. Benim nasıl namaz kıldığımı görmüşseniz o şekilde namaz kılın. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kılma şekillerini bize rivayet eden sahabilere bakıyoruz. Bir tanesinde bile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem niyetini, yani namaz kılma niyetini, yani niyet nedir kardeşlerim? Kalbin bir şeyi yapmasına kastetmesidir. Yani bir şeyi irade etmesidir. Yani mesela sen kalkıp işte ben niyet ediyorum abdest almaya diyor musun? Demiyorsun. Çünkü namaz vakti girdiyse ya da girmediyse abdestli olmak faziletlidir ya da işte abdest namazı kılmak için abdest alırsın. Sırf ne için? 2 rekat namaz kılmak için. Kalktığın zaman bunu söylüyor musun? Söylemiyor musun? Yani söylemiyorsun. Şimdi namazı kılarken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defa bile ağzıyla niyetini söylememişti. İşte öğle namazını kılmaya niyet ediyorum ya da ikindi namazını kılmaya niyet ediyorum ya da yatsı namazını, akşam namazını, sabah namazını kılmaya niyet ediyorum ya da falanca namazın, sabah namazının sünnetini kılmaya niyet ediyorum dememiştir. Bu aynı zamanda kardeşlerim, haşa yani Allah Azze ve Celle'ye eksiklik izafe etmektir. Niye?
Allah Azze ve Celle senin ne yapacağını bilmiyor mu? Yani Allah Azze ve Celle bizim Rabbimiz değil mi ki bize şah damarınızdan size daha yakınım. İşte kalplerde olanı ben bilirim. Yani Allah Azze ve Celle sen kalkıp durduğun zaman o vaktin öğle namazı vakti olduğunu, sen öğle namazı vaktini kılmak istediğini, kastettiğini kalbinde Allah Azze ve Celle bunu bilmiyor mu? Neden bunu ağzında dile getiriyorsun? Çünkü dine sonradan sokulmuş bir bid'attir. Bunlar hepsi dini ifsad eden. Yani biz geçen derslerimizde de bid'atlerden bahsetmiştik. Bunlar gerçekten dini ifsad eden şeyler. Ve ibadetlerin yani ifsad olmasına da aynı zamanda sebebiyet veriyorlar. Niye? Çünkü kardeşlerim, ibadetlerin kabul olma şartından bir tanesi de nedir? Şeriata uygun olmasıdır. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemediği, yapmadığı şekilde sen bir ibadet yerine getirdiğin zaman sen o ibadetin senden kabul olmaz. Çünkü Allah'ın Resulü o şekilde bir ibadetle gelmedi. Sen bu ibadeti kendin bu şekilde yapıyorsun. Kendin bu şekilde bunu üretiyorsun. Ve bu şekilde bunu yerine getiriyorsun. Şimdi mesela biz şundan bahsetmiyoruz. Yani işte şu rivayette Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem falanca namaza şu ayeti okumuş, falanca rivayette şu ayeti okumuş. İşte Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Ekber derken elini kaldırmış mı, kaldırmamış mı? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyamdayken elini sağ elini sol elinin üstüne koyup göğsünün üzerine mi koymuş, daha altına mı koymuş? Bunlar gibi değil kardeşlerim. Biz bundan bahsetmiyoruz. Bizim bahsettiğimiz şey ibadetin başlamasıyla ilgili alakalı, yani bir ibadete başlarken yapılan bir ritüelden bahsediyoruz ve dinde yeri olmayan, yani dinde yeri olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Bu insanın ibadetinin ifsad olmasına neden olabilir. O yüzden mesela bakıyoruz bunu söyleyen insanlar, bazıları kardeşlerim işte kendi sözde ilme nispet ediyorlar. Mesela hac ve umre ibadetine kıyas ediyorlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nevaytu umratu demiş. Ben umre yapmaya niyet ettim demiş. Ağzıyla bunu söylemiş. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu o şekilde söylemiş. Sen kalkıp namazı ona kıyas etmen ama kıyas ma'al farık olur. Allah'ın Resulü namaz kılarken onu söylememiş. Yani sen umre yaparken, hac yaparken sen niyetini dile getirmen de herhangi bir beis yoktur. Çünkü Allah'ın Resulü bunu yapmıştır. Allah'ın Resulü bunu yaptığından dolayı meşru'dur ve bunu yapmak da gereklidir. O o şekilde yaptığı için o ibadet o şekilde yapılması gerekiyor. Onu kalkıp bir şeyi başka bir şeye kıyas etmek kardeşlerim yanlış olan şeylerdir. Mesela adam ölmüş, Annesinin işte hac yapmamış, niyet etmiş, yapamamış. Allah'ın Resulüne soruyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun yerine hac yap diyor. Adam kalkıyor bunu namaza kıyas ediyor. İşte annem namaz kaçırırdı, ben onun yerine namaz yap. Kardeşim sen bunu bundan kıyas ediyorsun. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylediğinden dolayı bunu yapman meşrudur. Bunun için söylememiş ama. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Yani bunlar önemli olan noktalardır. Bunlar yani bazı insanlar böyle şeyleri hafife alabilir, basite alabilir ama bunlar önemli olan noktalardır. Eğer kıyamet gününde mizanın önüne gittiğimiz zaman amellerimizin heba olduğunu görmek istemiyorsak Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl bildirdiyse, o namazı nasıl ihya ettiyse, ne şekilde yaptıysa biz de elimizden geldiğince, bak elimizden geldiğince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Benim emirlerime elinizden geldiğince uyun. Yani gücünüz yettiği kadarıyla uyun. Gücümüz yetmediği şeyler olabilir. Biz ondan mesul olmayız. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Azze ve Celle kimseye kaldıramayacağı bir yükü vermez. Eğer biz gerçekten o yükün altına giremiyorsak Allah Azze ve Celle bizi ondan da sorumlu tutmayacaktır. Ama bizim yapmamız gereken bizden önceki salih insanların yapmış olduğu gibi Kur'an ve sünnete olduğu gibi iman etmek, olduğu gibi ona uymak, olduğu gibi onu hayatımıza tatbik etmek. Ondan ne herhangi bir şey eksiltmeden, ne herhangi bir şey de ziyade etmeden, artırmadan olduğu gibi kabul edip olduğu gibi uymaktır. Yani insanın kurtuluşu bu şekildedir. Yoksa işte görüyorsunuz adam 10 defa niyet getiriyor, bozuyor, tekrardan böyle yaptım, kelimeyi bundan önce söyledim. Ya kardeşim kendi kendine zulmediyorsun. Ya Allah Azze ve Celle senin hangi namazı kılacağını bilmiyor mu? Senin kalbinde geçeni bilmiyor mu? Senin neyi kılmak istediğini bilmiyor mu Allah Azze ve Celle? Allah Azze ve Celle vakti bilmiyor mu? Yani bunlar haşa Allah Azze ve Celle'nin El-Alim ismi, Allah Azze ve Celle'nin her şeyin üzerine kadir olduğu, Allah Azze ve Celle'nin bizim şah damarımızdan bize daha yakın olduğu gerçeklerini inkara götürür insanı. Yani bu şekilde insan istemeden farklı farklı şeyler de yani düşüncelerden dolayı da insan sıkıntıya girebilir diyoruz. O yüzden dolayı kardeşlerim Allah Azze ve Celle neyi ne için yaptığınızı bilir. İnsanın kalbinde geçeni bilir. O yüzden rahat bir şekilde namazlarınızı kılın. Herhangi bir şey de böyle söylemenize gerek yok. Siz zaten niyetiniz nedir? Kalkıp namaz kılacağın zaman zaten Allah Azze ve Celle senin hangi namazı Yani sen kaza namazı mı kılacaksın, farz namazı mı kılacaksın, sünnet namazını mı kılacaksın? Allah Azze ve Celle senin kalbinde geçeni biliyor. Senin neyi kastettiğini Allah Azze ve Celle biliyor. Yani bu konuda herhangi bir sıkıntıya, yani herhangi bir yanlış yola girmeyin. Allah Azze ve Celle onu biliyor. Aynı nasıl ki mesela Ibn Mesud radıyallahu anhu bid'at ehline diyor ki ya siz diyor ibadetlerinizi yapın, sizin ibadetlerinize ben kefilim diyor. Yani adam mesela Subhanallah diyor, bir taşı oraya koyuyor. Yani işte kaç defa Subhanallah dedim, işte kaç defa Elhamdülillah dedim, kaç defa işte Allahu Ekber dedim. Ya adam diyor ki, onlara diyor ki kardeşlerim siz bunu yapın. Ben onun kefiliyim. Allah Azze ve Celle'nin yanında bu kaybolmaz. Yani sizin yaptığınız amelleri Allah Azze ve Celle boşa çıkaracak değildir. Yani siz amellerinizi Kur'an ve sünnete göre yapın. Allah Azze ve Celle'nin yanında o mahfuzdur. Yani o şekilde şeytan sizi işte farklı düşüncelere sokmasın diyoruz. Ve ahiru davana velhamdülillahi Rabbil alemin.